Tarafsız sol.
Var sen yola bak. Yine aynı yere düştü.
Bak arkadan da oldu da.
Biz de arabanın önüne kardan alıyoruz.
Hayır, onlar kar alıyor.
Aynı şunlar gibi. Nereden almış?
Baba kar topu al.
Bakalım kar bulabilecek miyiz?
Bulamayacağız. Bütün karı süpürmüşler.
Lan daha kara çıkmadık ki. Doğaya çıkmamız gerekiyor.
Arabanın içine kar koymuşlar.
Erimesin, erisin diye koymuşlar baba. Abi sakın sola bak.
Zaten gözüm çıkmaz bak.
Ama bak. Ve ağaç olmayınca çok kötü gözüküyor.
En azından ağaç tutar en azından.
Yolları biraz bozuk.
Arabayla oraya düşsek ağaç kırılır ya.
Çok sallıyor onun için araba.
Burada ağaç.
Aa bak kar geldi. Bak kar var. Aha kar. Kar gözüküyor.
Aha gözüküyor anne.
Bembeyaz.
Beyazlıklar gözüküyor. Beyaz yukarı bak.
Bak UTV.
Beyaz yukarı bak. Şuraya.
Oğlum ya.
Beyazı görüyor. Aha. Kar anne solu göster. Anne solu göster. Aa bak sola.
Anne şuraya sola göster. Sola göster.
Anne solu gör.
Evet evet çocuklar.
Karlar gelmeye başlamış.
Aha. Mahmut.
Bak taşlar düşmüş.
Aa, evet.
Ama bebek taşı.
Taş kaymış.
O bazıları kocaman. Nerede?
Evet, tehlikeli, onun için yavaş gitmek gerekiyor burada.
Ay yandan gitsin arabayı düşürecek.
Hava çok güzel.
Bebek taşı.
Aa bak karlar
Aha yine düşmüş taş.
Solda karlar var.
Geçen sene geldiğimizde daha çok kar vardı.
Aha yine düşmüş taş. Aha yine düşmüş.
Yol kenarları hep arabalarla doluydu.
Aha yine düşmüş.
Bu sene biraz daha az.
Az önce karlar
Az önce kar gördüm.
Ve kar yok şu anda, doğru düzgün denk gelmedik.
Baba sollarda hep karlar var.
kesinlikle daha yok.
Sola bakarsan göreceksin.
Evet, araçlar da eğlenmişler, karla geri iniyorlar şimdi.
Ben de bak görüyorum. Görmüyorum. Bak bak.
Aha gördüm. Aha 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 beyaz.
Bak.
Beyaz sola.
Biraz hafif hafif var kenarlarda ama
Devamlı bak.
Gördüm.
umarım biz de denk geliriz.
Ben zaten sola bakıyorum.
Burayı yıkamışlar. Kesinlikle kar erimiştir orada. Biraz yukarı bak.
Bak.
Hı?
Aa bak burada daha büyük var.
Ay yok. İlk defa kar görüyoruz.
Yok. <laughs>
Dört top kalmış.
Bak büyük taşlar da devrilmiş.
Aynen.
Evet benim taşlar.
Çok tehlikeli, yavaş geçelim biraz.
Onun yeri kesinlikle burası.
Bak buralar falan ya. Lan.
Değil ki. Biz geçtiğimizde buralar kar değil. Aha yine aynı yere geldik.
Lan.
Aha biraz sol.
Lan karlar.
Evet, Beşpınar köyündeyiz. Ve şu anda
Evet arkadaşlar, Beşpınar Koyu'nda kar oynamaya geldik. <laughs>
evet, burada biraz biraz var kar. Ama daha önce geldiğimizde böyle ayaklarımız batıyordu kara.
Burası doluydu baba.
Şu anda bayağı erimiş ve olan karaya yetişemedik diyebiliriz yani.
Bura doluydu. Doluydu, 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 doluydu.
Az yağmış ya da çok yağdı.
<laughs>
Buradan çıkamamıştık geçen.
Biraz geç geldik. Aynen.
Evet, burada jipimiz jip olmadığı için
Çıkamamıştık burada. Evlerin üstleri, çatılar, yerler sırf böyle ayaklarınız batacak derecede karlar vardı.
kar. Kahvaltı evi. Burada yaşayan ya.
Ve şu anda çok güzel.
Vallahi çok.
Manzarası en azından görülmeye değer yani.
Burada yaşayan yaşıyor. Anne burada yaşayan yaşıyor.
Tabii anneciğim.
5.
Yaşıyor diyorum.
Hı hı.
Mecaz anlamda yaşıyor.
Bak Toros var. 35 bin.
Biz Spil'den Milli Parkı'na giremedik. Ama şimdi gireceğiz. Biraz sağdaki ağaca bak. Ağaç mı?
Evet, karşı dağlarda da biraz hafif hafif var.
Aa.
Buz haline gelmiş zaten kenarlardaki.
Lan sola bakmam gerekiyor. Oha
Görüyorum.
Buzlanmış.
geçti ki.
Görüyorum, görüyorum.
Sen nereye bakıyorsun?
Görüyorum.
Başka?
Evet. Evet, burada biraz daha yoğunluk var.
Evet.
Hatta trafik var.
O motorlu orada.
Ama tam.
İndir elini Sümeyye.
Soldan gitsek para ediyor.
Evet, geldik şimdi ama hala yoğunluk var.
Aa, şey adam
Manisa mı? Mı? Mı?
Manisa'dan
İzmir bitti, Manisa'ya geçtik. Şu an Manisa'dayız. İf.
Daha fazla kardan.
Ya bak.
Evet, 45 lira aldılar ücret. Buralar daha sakin.
Geniş şehri.
Orayı tuzlamışlar.
Bizim geçen sene girdiğimiz yer.
Aha, buraya girdik ya Berat.
Ben 4x4 dansın.
Oğlum şimdi macera yaşıyoruz 4x2'de.
<laughs>